Evet arkadaşlar. Teşhirimiz, yeni teşhirimiz. Yarı altın, yarı gold, yarı gümüş gibi desenimiz. Grek. Çok sağlıklı. üç sırası var. Etek, orta, yukarı, devam ki. Ustam yanlarda gösterelim kardeşlerimize. Grek'te yanlar nasıl dikilir?
Göstereyim.
Kardeşimiz görsün. Evet, bak. Bak kardeşim. Kardeşlerim görüyorsunuz. Evet. Tamam tamam, çıkmana gerek yok. Evet. on numara beş yıldız. Yapacağın işlem var mı Zülküf başka?
Şu an Espri ekstra formunu dikip salyangozdan takıp asacağız.
Başka da bir şey yok değil mi?
Aynen.
Aynen aynen, güzel, tamam.
Araba gitmezmiş onlar.
O yapar dayı, o yapar. Espri Ekstrafor'unu dikiyoruz arkadaşlar. Az önceki tülümüze. Şöyle.
Bizim hiç gidesimiz yok ama ne yapacaksın? Mecbur.
Nereye dayı?
Mecbur. O ayın sekizinci ay mı?
Ha şeye.
yirmi yedisinde gideceksin.
Belçika'ya.
He.
Ha.
Neyse benim hiç gidesim yok.